Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Water Start'ı anlatmaya çalışacağım. Bu uçurtma kaldırma kurulumu, bunları zaten daha önceki videolarda bahsetmiştik. Bunlara çalışmış olmanız lazım. Artık bunlar iyice oturmuş olmalı. Ondan sonra Water Start'a geçmelisiniz. Hatta Water Start'tan önce Body Drag çalışmalısınız. O da iyice oturmuş olmalı. Ondan sonra Water Start'la kitesurf yapmaya başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş. Eğer kendi çabalarınızla öğrenebiliyorsanız, olmuyorsa mutlaka ders almalısınız. Gene Bursa Ayazma sahilindeyiz. Güzel geniş bir sahil. Secret spot dedikleri yerlerden henüz keşfedilmedi. Çok fazla bir rüzgar yok ama bizim işimizi görecek kadar var. Videomuzu çekebiliriz. Hatta biraz surf de yapabiliriz. Şimdi uçurtmamızı kaldırdık, board'umuzu aldık, suya doğru gidiyoruz. Uçurtmamız sol elde, board'umuz sağ elde. Uçurtmamız sol elde olduğu için hafif sağa doğru yatık, yani saatin bir konumunda. Bu şekilde suya doğru ilerliyoruz. Evet, komşular laf atıyor. Sağ olsunlar. Bizi çok seviyorlar buralarda.
Şimdi Water Start'ta en önemli dikkat edeceğiniz, hatta tek dikkat edecek olduğunuz şey bence rotasyon. Rotasyonu kaybederseniz water start yapamazsınız. Uçurtma sizi değişik bir şekilde sürükler. Board'unuz arkada kalır, sağda kalır, solda kalır. Rotasyonu kaybediyorsanız hemen board'u ayağınızdan çıkartıp ayağınız hazır yere basıyorken yeniden geriye doğru gidip pozisyonunuzu alıp yeniden başlamalısınız. Bakın şimdi sol elimizle uçurtmamız sağ tarafta ve ilk giyecek olduğumuz ayağımız sol ayağımız. Yani sol el, sol ayak. Daha sonra sağ ayağımız. Uçurtmamız tam karşımızda. Board'umuzu da uçurtmamıza paralel bir şekilde tutup sol ayağımızı önce giyiyoruz. Sonra elimizle board'u hafif itleyip öteki ayağımızı geçiriyoruz ve bakın uçurtmanın tam karşısında duruyor board'umuz. Paralel bir şekilde uçurtmamız düz, board'umuz da düz. Ve şu anda aslında uçurtma sizi çekiyor. Eğer board'unuz yanda durursa bakın hop, rotasyonu kaybettiniz. Board'unuz arkaya doğru gitti. Siz döndünüz. Aynı şekilde bu öteki tarafa doğru da olabilir. Kesinlikle rotasyonu kaybetmiyorsunuz. Kaybederseniz yeniden geriye doğru kayıyorsunuz. Çünkü uçurtma sizi sürekli kıyıya doğru çekiyor. Gene yeterli bir alan oluşturup yeniden deneyeceğiz. Gene sol elimiz barımızda, sol ayağımızı önce giydik, sonra sağ ayağımızı giydik. İki elimizle barı tutuyoruz. Uçurtmamız karşıda, board uçurtmamıza paralel ve burada bakın eğer sol tarafa doğru ayağımız kayarsa gene rotasyonumuz bozulmuş olur. Sağ tarafa doğru kayarsa gene rotasyonumuz bozulmuş olur. Bu şekilde düz bir şekilde uçurtmanın sizi yavaş yavaş çekmesine izin veriyorsunuz. Ve daha sonradan sihirli bir hareket var. Uçurtmanızı gitmek istediğiniz yöne doğru, biz burada şu anda sağa doğru gitmek istiyoruz. 2 saat 2 yönüne doğru barımızı hafif eğik bir daldırma hareketi yapıyoruz. Bu daldırma hareketini yaparken de barımızı da biraz çekiyoruz. Yani power veriyoruz. Bakın sağa doğru.
Ön ayağımız düz olacak, arka ayağımız hafif kırık olacak. Bakın gene şu anda rotasyondayız. Daldırma hareketimizi yapıyoruz. Bizi yavaş yavaş çekiyor. Buna hemen kalkıp ayaklanıp gitmeye çalışmayın. Buna sürekli bu şekilde biraz biraz çalışıp sizi çeksin, kalkar gibi yapın. Eğer az verirseniz sudan tam noktada kalkamazsınız. Barınızı az çekerseniz ya da daldırmayı az yaparsanız rüzgarın şiddetine göre. Çok yaparsanız da sizi board'unuzun üzerine alır ve board'unuzun üzerinden de devam ettirip suya doğru düşürür. O yüzden rüzgarın şiddetine göre bu hem power'ı hem daldırmayı kaça kadar yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Bunu da deneye deneye yapıyorsunuz. Bakın şimdi yeniden geriye doğru gelelim. Çünkü uçurtmamız bizi kıyıya doğru çekti. Biz water start yapmaya çalışırken bizi hafif hafif çekiyor. Yani fazla da vaktimiz yok. Eğer iki ayağımızı board'umuza giydiysek water start için de fazla vaktimiz yok. Süre başlamış oluyor. Ters tarafa doğru da gene bakın aynı. Bu sefer sağ elimiz ve sağ ayağımızı önce giyeceğiz. Sonra sol ayağımızı sonra giyeceğiz. Bakın sağ ayağımızı önce giydik. Sonra sol ayağımızı giydik. Daldırma hareketini 12'den bu sefer 10'a doğru, 9'a doğru yapıyoruz. Power da veriyoruz. Hafif power da veriyoruz. Ama şu anda bizim rüzgarımız sağ tarafa doğru estiği için o tarafa doğru kalkış yapmamız daha <clears throat> mantıklı. Çünkü bu öteki tarafa kalkarsak varacak olduğumuz yer gene kumsal olacak. Gene dönmemiz lazım bu tarafa. Evet, şimdi sol elimiz, sol ayağımızı giydik. Arkasından sağ ayağımızı giydik. Uçurtmayla board'umuz paralel ve ona doğru daldırma hareketi yapıyoruz. Hafif de power veriyoruz. Bizim vücudumuzu board'un üzerine doğru kaldırıyor. Ondan sonrası denge işi. Bu dengede yapa yapa kazanacak olduğunuz bir şey. Ön ayağımız düze yakın, hafif kırık. Arka ayağımız daha fazla kırık. Ve burada eğer fazla güç veriyorsak barı çekmiyoruz kendimize. Öne doğru itliyoruz. Eğer öne doğru itledik hala bizi hızlı gidiyorsa ve daha yavaş gitmek istiyorsak o zaman uçurtmayı 9 civarlarında, 10 civarlarında tutmuyoruz da işte 11'e daha yakın, 12'ye yakın, 12,5, 11 civarlarında tutarak da hızımızı azaltabiliriz.
Bu denge işleri yapa yapa, çalışa çalışa edineceğiniz beceriler. Evet. Dönüşlerde de aynı sanki water start yaparmış gibi sağ tarafa gidiyorduk. Uçurtmayı 12'ye doğru çektik. 12'ye doğru çektiğimizde gene hafif bir power verip uçurtmanın bizi öne doğru sürüklemesine izin veriyoruz. Ve aynı water start yaparmış gibi bu sefer öteki tarafa daldırma hareketi yapıp dönüşü tamamlıyoruz. Dönüşler bu şekilde ama ilk zamanlar dönüşü yapamamanız çok normal. Ne yaparsınız? Sağ tarafa doğru gidersiniz. Uçurtmayı 12'ye doğru çeker, durur ve ondan sonra öteki tarafa doğru daldırma hareketi yapıp diğer tarafa doğru kaymaya başlarsınız. Daha sonradan bu ikisini birleştirirsiniz. Yani durup durup sol taraf, durup sağ taraf, bu şekilde de kayabilirsiniz ilk başlarda. Yani dönüş hareketi de water start hareketi hemen hemen aynıdır. Aynı mantık vardır. Biraz öne doğru gidersiniz ve daldırma hareketiyle bu sefer bir taraftan öteki tarafa doğru uçurtmanızı yönlendirirsiniz. Yani kiteboard'un zor aşamalarından biri water start. Biraz uğraşmanız lazım. Rotasyona çok dikkat etmelisiniz. Rotasyonun kaybolmadığından emin olmalısınız. Bakın şimdi düştük ve board'umuz arka tarafta kaldı. Body drag yaparak board'umuza doğru zikzak hareketleriyle bir kere de ulaşamazsınız board'unuza arkada kaldığı için. Bakın önce sağ tarafa doğru sol elimiz, uçurtmamız sağda, sağ elimizi açtık. Sağa doğru yöneldik. Şimdi öteki elimizi alıyoruz. Sağ tarafa gittik. Biraz gittim, yeterli görmedim. Biraz daha gidiyorum sağ tarafa doğru. Evet, şimdi uçurtmayı 12'ye aldım. Elimi değiştiriyorum. Sağ elim uçurtma solda. Sol elimi de ve ayaklarımı da açtım. Body drag yaparak board'uma doğru ulaşıyorum. Board'uma gitmeye çalışıyorum. Yani bunları da unutmamanız lazım. Bunların hepsini ara ara çalışmalı, ara ara hatırlamalısınız. Çünkü açık denizde, ayağınızın değmediği yerde bu çok önemli. Body drag. Board'unuz olmadan büyük sıkıntı yaşarsınız. Evet, bakın şimdi gene daldırma hareketiyle beraber uçurtma sizi board'un üzerine kaldırıyor ve kaymaya başlıyorsunuz.
Yani burada biraz kolay gibi gözüküyor ama kolay değil. Üzerinde çalışılmalı. Diğer videolarda anlattıklarımız nasılsa bunun da iyice pekişmesi gerekiyor. O yüzden water start'a çalışıp hani hemen kaymaya geçmeyin. Durun, yeniden kalkışa geçin. Durun, yeniden start yapın. Ve bunu iyice pekiştirmeye çalışın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.